Evet arkadaşlar. Bugün geçeceğimiz on dakika yirmi otuz saat otuz dakika boyunca sıkı çiğnemek olacak. Ne yapıyorsunuz gençler? Ne yaptığınızı söyleyin. Merak etmeyin. Gizli tutar. Aşağılara aşağıya yorum olarak bırakmayı, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Aynen. Siz abone olmuyorsunuz bak. Hemen abone olun. Benim kardeşim kanalı var. Gizli oyuncu, onun kanalından gelebilirsiniz. Benim, benim bir tane kanalım var arkadaşlar. Pro Arman Y S G kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorum, like atmayı, yorum, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Gizli oyuncu kanalı. O, izleyi bekliyorum. Pro Arman Y S G kanalı ve bu kanalımı da bekliyorum. Nasıl güzel çiğniyor mu? Arkadaşlar bak, şu kanala abone ol. Yani bizim katı, katı butonuna çok ihtiyacım var arkadaşlar. Hemen abone olun ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada Refik Karadeli bir tane diye bir abim var. YouTube kanalı var. Güzel videolar çekiyor. Ona da abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar özür dilerim. otuz dakika olmadı ama bu kanala abone olmayı, Refik abim kanala abone olmayı unutmayın.